Mete buraya, buraya kameralara. Aa, bir de madalyayla.
Hadi hep beraber Mete'nin hareketini yapalım. Şöyle. Hep beraber. 2, 3. Hadi.
Duruyor.
Bir de tekrar yaptın küçük kardeşlerinle beraber.
Evet, gerçekten çok güzel oldu. Bütün küçük kardeşlerim geldi ve onlar da bu ana tanıklık ettiler. Onlar için çok güzel bir motivasyon kaynağı olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok mutluyum. Benim için bu boynumdaki altın madalyadan daha ziyade bu küçük kardeşlerim olduğum karakterimle ve davranışlarımla örnek olabilmek benim için daha önemli. Çok mutluyum.
İlk anda ne hissettin Mete? O 10 atman gerekiyordu, 10 attın. O an ne hissettin?
Yani orada aslında bir defa atmış gibi gözüküyorum ama halbuki ben o oku 5 yıl boyunca belki de yüz binlerce defa attım. Belki milyonlarca attım. Her defasında gece yattığım zaman kafamda her zaman kurduğum oydu. Finale çıkıyorum ve son ok 10 atmam gerekiyor. Orada da sadece bir kez daha kafamda kurduklarım yüz binlercesini bir kez daha tekrar ettim.
Mete, tabii kutlamalar tüm hızıyla devam ediyor. Uçaktan indin, orada bir koridor vardı. Burada da konfetiler, yeni bir kutlama. Senin içsel duyguların da kutlamaların da herhalde bir müddet daha devam edecek diye düşünüyorum.
Tabii ki de yani bu önümüzdeki hafta en azından bir hafta 5 gün falan çok yoğun bir şekilde kutlamalar devam edeceğini ben düşünüyorum. Ama ondan sonrasında tabii ki de antrenmanlarımıza artık başlamamız gerekiyor. Ne kadar şampiyonluk gelse de bir ay sonra önümüzde bir dünya şampiyonası daha var. Orada bu sefer artık olimpiyat şampiyonu olarak katılacağım. Tabii ki de hani hadi ben olimpiyat şampiyonu oldum, orada birinci oldum havasına girmek kesinlikle doğru değil. Sanki şampiyon olmamış gibi antrenmanlarıma ve çalışmaya kaldığım yerden devam etmem gerekiyor.
Peki bundan sonrası için de başarılar Mete, çok sağ ol.
Sağ olun, çok.